Herkese merhaba Niğde'den değerli dostlar. Yine arkadaşlar bir Volkswagen Bora aracımızdayız. 2003 model 1.6 Pasifik aracımız Bora'da. Kardeşimizin aracında yaptığımız özellikler oldu Bora aracımızda. Bunlardan sizlere bahsedeyim. Arkadaşlar aracımızın otomatik şanzıman kalibrasyonu ve güncellemesi dosyası vardı. Orijinal yazılımla, fabrikasyon yazılımla arkadaşlar gelen bu sürümü aracımıza kazandırmış olduk. Daha güzel, daha atik atması için güncelleme, sağlama, düzeltme anlamı altında bunu yapmış olduk aracımıza. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz arkadaşlar kumandadan cam indirme özelliğimizi aktif ettik. Kardeşimiz bunu göstersin. Camlarımız artık iniyor. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz bipli uyarımız var. Göster abi. Cam kaldırmamızı da yaptık. Bipli uyarı da bu şekilde sesli ikazı verir. Tatlı bir sesle arkadaşlar modülsüz orijinal özelliğimiz olmuş oldu. Kadran selamlamamız da oldu. Onu göstereyim. Sona gider geri gelir. Bu sizi selamlama anlamındadır. Aracınızın sizi selamlaması oluyor. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz arkadaşlar, bir diğer özelliğimiz hızlanıcı otomatik kapı kilitlememiz var. Güvenlik adı altında güzel bir özelliğimiz. Arkadaşlar aracımız hızlandığınızda otomatik kapıyı kilitler ve bir yerde durduğunuzda arkadaşlar kapınız açılmaz. Ve bu da sizi koruma adı altında kapattırmış olur kendini. Bu da güzel bir özellik. Bir arkadaşımız zaten teşekkür etti. Hayatımı kurtardın diye. Bunun mesajını da paylaştım sizlerle. Arkadaşlar anlıktır her şey. Orada da şanslı olmanız lazım. Güvenliği elden, tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. Güzel bir özelliğimiz de bu da olmuş oldu. Arkadaşlar kadranımızın silikliğini %80 olarak düzeltmesini yaptık. Tamamıyla değil. Bu da arkadaşlar yine bir nebze düzeltme oldu. Kadranımızın da bu şekilde yapmış olduk. Araç sahibine hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Baş tacısın kardeşim. Beğendin mi?
Çok beğendim hizmetinizi. Özellikle de Niğde'ye kadar ayağımıza geldiniz.
Teşekkürler. Baş tacısınız kardeşim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Eyvallah. İyi günlerde kullansın kardeşim aracını. Yerim Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları Niğde'den sizlere selamlar arkadaşlar.